Kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir TikTok magazin videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Ezgi Gizem bundan birkaç ay öncesinde ilk doğumunu yapmış ve bir oğlan dünyaya getirmişti. Ancak kendisi fanları çok istemesine rağmen, bütün TikTok çok merak etmesine rağmen hiçbir şekilde oğlunun yüzünü bizlerle paylaşmamıştı. Herkes nazardan vesaire olduğunu düşünürken Ezgi Gizem geçtiğimiz günlerde bir anda bir YouTube videosuyla oğlunun yüzünü gösterme kararı aldığını açıkladı ve herkese bir tarih söyledi. Sonunda o tarih geldi çattı ve oğlunun yüzünü bir YouTube videosuyla yayınladı. Buyurun izleyin, işte Ezgi Gizem'in sır gibi sakladığı bebeğinin yüzü.
Bebeğime dediğim mutluluk olsun sana sevdiğin.
Ben de kendi açımdan maşallah diyor ve Allah'ın uzun ömür vermesini, annesiyle babasıyla yaşamasını sağlamasını diliyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ezgi Gizem sizce çocuğunun yüzünü neden sakladı? Çocuğu nasıl buldunuz? Bence çok tatlı bir bebek. Ezgi Gizem'i seviyor musunuz? Eski popülaritesini kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüldünüz.